Arka Sokaklar 580. Bölüm fragmanı yayında. Ağır yaralanan Cemal, hayat mücadelesi veriyor. Ekibimiz, öldürülen sarışın ve beyaz tenli kadın dosyasıyla şaşırtıcı bir olayla karşı karşıya kalıyor. Tüm öldürülen kadınların Selin ile olan benzerliği Ali'nin dikkatini çekiyor. Cezaevindeyken eski polis olan ve Selin'e saplantılı bir aşk besleyen Halis ile yaptığı kavgalar sırasında fark ettiği bu yönü yüzünden nokta atış bir tahminde bulunur. Selin'in de hayatının tehlikede olduğunu bilen ekibimiz hemen Halis'in peşine düşer. Yakalanması zor olan Halis'in yanında ona yardımcı olan birisi daha vardır. Medar'ın peşine Ekrem ile giden Cemal, teröristlerle çıkan çatışmada vurulup, ağır yaralanıyor. Mesut, olay yerine geldiğinde yüreğini parçalayan görüntüyle karşı karşıya kalıyor. Cemal, hemen hastaneye kaldırılarak ameliyata alınıyor. Durumu ciddi olan Cemal'in bu durumu başta Ezgi olmak üzere herkesi derinden etkiliyor. Selin, uyarılarına aldırış etmeden Ekrem ile yeni bir maceraya atılıp Cemal'in hayatını tehlikeye atan Mesut'a sert sözlerle yükleniyor. Mesut ise, onu üzgün bakışlarla dinlemek zorunda kalıyor. Bu sırada Medar, yeni eylem planlarının hazırlıklarını yapmaya devam ediyor. Medar'ın sağ kolu bu eylem öncesi Mesut ile karşı karşıya kalıyor. Aksiyon dolu sahneleri ile heyecan yaratan dizide bu hafta, Rıza Baba'nın kurşunlarına hedef olan Servet'in ölmesi merak uyandırdı. Operasyonda vurulan Cemal'in akıbeti ise yeni bölümde belli olacak. Dizinin yayınlanan yeni bölüm fragmanında ise Selin'in ser katiller ile başının belaya girmesi dikkat çekti. Medar'ın adamları tarafından Cemal'in vurulması damga vurdu. Cemal'in vurulduğu haberi başta Ezgi olmak üzere herkesi üzerken akıllara, Cemal öldü mü sorusu geldi. Servet'i yakalamak için İstanbul'a gelen Türkiye temsilcisi Seda Komiser'in ortak operasyon yapması ise heyecanlı anlara neden oldu. İşte, Arka Sokaklar izlemenin yolları ve yeni bölüm. Aksiyon dolu sahneleri ile heyecan yaratan dizide bu hafta, Rıza Baba'nın kurşunlarına hedef olan Servet'in ölmesi merak uyandırdı. Operasyonda vurulan Cemal'in akıbeti ise yeni bölümde belli olacak. Dizinin yayınlanan yeni bölüm fragmanında ise Selin'in ser katiller ile başının belaya girmesi dikkat çekti. Bu sırada ekip, özel harekat polislerinin desteğiyle Medar'ın hücre evlerine baskınlar düzenler. Yavaş yavaş Medar'a ulaşmaya başlayan ekibimiz Cemal'den sonra yeni bir acıyla karşı karşıya kalırlar.
Medar'ın yerini tespit eden ekip dört bir koldan onu sıkıştırmıştır. Medar, ekibe ateş açmaya başlar. Çıkan çatışma sırasında Mesut vurulur. Servet, radikal örgütün Türkiye sorumlusu Medar'ın yardımıyla istihbaratçıların elinden kaçmayı başarır. Bunu öğrenen ekibimiz onların peşine düşer. Interpol'ün de arananlar listesinde olan Servet'i yakalamak için İstanbul'a gelen Türkiye temsilcisi Seda Komiser, ortak operasyon yapmak için ekibimiz ile anlaşır. Alınan istihbaratlar ile Servet'in yurt dışına kaçacağı öğrenilir. Interpol tarafından öldürülen bir örgüt elemanının kimliğini kullanarak bir polis gizlice içlerine sızar. Servet'i yurt dışına kaçıracak tek kişi olarak Medar ile anlaşan gizli polis planlanan gün limanda hazır bulunur. Ekip, Servet ve Medar'ı görünce operasyonu başlatır. Çıkan çatışma sırasında Medar kaçmayı başarır. Servet ise, Rıza Baba'nın kurşunlarına hedef olarak ölür. Medar, kaçtıktan sonra radikal örgütüne adam sağlamaya başlar. İstihbaratçı Ekrem, onu takip etmektedir ve elinde ekibimizin de ihtiyacı olan bilgiler vardır. Ekrem, her zamanki gibi Mesut'tan yardım ister. Rıza Baba'dan alınan izin ile Ekrem'in operasyonuna Cemal ile birlikte dahil olur.